Böyle o sakallı, kendinden utanmaz, cübbeli e, kişiler var ya. Şuradan bana şeyi versene, bir takkeyi versene. Heh. Şimdi biz diyoruz ki Allah'ın hükmüyle hükmedin, hükmetmeyen insanları desteklemeyin, kafir olursunuz diyoruz. Adam diyor ki senin takken nerede takken? Ey saman kafalı adam. Yani benim en büyük hakaretim bu olsun size. Takken nerede takken? Sen bir kere diyor Müslüman olsan takke takarsın. Ula bir takke takmadık diye bize kafir dediniz. Ben Allah'ın hükmüyle hükmetmiyorsunuz diye size kafir dedim. Demediğinizi bırakmadınız. Bir takke takmadık diye. Bu mudur mesele? Yani mesele bu takkeyi takmak mıdır? Takkeli olduğum zaman mı ben hak oluyorum? Siz değil takke, sarık da sarsanız, küllah da koysanız siz müşriksiniz. Bunun takkeyle bir ilintisi yoktur. Eğer takkeyle bir ilintisi olsaydı Yahudiler de takke takıyor. Onların şiarları da takkedir. Onların şiarlarında da tarihte onlar da sarık sarıyordu. Ama ayırt edici özellik olarak Resulullah ve halifeler onların bazılarının yeşil bazılarının siyah giymesini öngördü vakada. Yani bu imanın vacibiyeti değildir. Ey ahlaksızlar! Örf müdür, sünnet midir? Alimlerin yanında bile tartışmalı bir mevzudur.